Hoş geldin. Bugün seninle maske yapımı, yani maske yapımını öğreneceğiz. Ben birçok maske çeşitlerinin içerisinde el yapımı kalıptan çıkmış bir maskeyi deneyeceğim. İlk başta bir şeye karar vermelisin. Bir maske yapımında koyudan açığa mı, açıktan koyuya mı? Ben şu anda açıktan koyuya gitme düşüncesindeyim. Çünkü önce açık teni oluşturmalıyım ki daha sonra koyuluklarla o yaşanmışlıkları elde edebileyim. Yüz ifadesini tamamladım. Şimdi seninle birlikte o ifadenin koyudan açığa en koyu kısımlarını başlamak üzereyim. Koyuluk yaparken bile koyulukların en açık seviyesinden en koyu seviyesine gideceğim. Saçlarda ve kaşlarda dikkat etmelisin ki tüyler düz vaziyette gelmemekte. Bir kısa bir uzun çizgiler atarak birbirlerini desteklemelerini sağlamalısın. Vücut üzerinde derinin kalkıklığını hissettirmek istiyorsan önce koyu tonu hazırlayıp koyudan açığa kısımlarını yumuşatman lazım. Koyu tonu sürdükten sonra yan kısımlarına açık tonlardan destekleyerek o derinin kalkıklığına farklı geçiş noktalarını oluşturman gerekiyor.
Bir şeye dikkat etmeni istiyorum. Su bazlı boyalarda eğer ki kullandığın ürün hala kurumadıysa suyla onu yönlendirebilir ve kaynaştırabilirsin. Yara izlerinde ve yara çukurlarında o koyu tonu daha diğer tonlarla birlikte eş değerde tutabilmek adına tonlayıp ıslatıp e, fırça darbeleriyle kaynaştırma yapıp yumuşak geçişler elde edebilirsin. O dolu dolu gözüken o don bakışları elde etmeye sizlerle birlikte yapmaya çalıştım. Kanalıma abone olup beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum.